Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa iki oynamaya devam ediyoruz. Son bölümde bize bir gözdağı veren Meao adlı bir kaleci vardı, mavi saçlı. Tsubasa'nın drive şutunu kurtarmıştı. O yüzden Tsubasa çok sinirlendi. Benim şutumu mu kurtardı falan dedi böyle. Şimdi o takıma karşı oynuyoruz. Bu kaleci, bu kaleciyi geçmek çok zor olacak. Aynı zamanda dokuz numaralı Da Silva'ya dikkat et. Çalımları çok iyi. Kalecileri Meao drive şutu rahatlıkla tutar. Bakalım bu takımı nasıl geçeceğiz arkadaşlar. Bu bölümde çok enteresan şeyler olacak. Haydi hep beraber seyredelim. Başlıyoruz. Sao Paulo Gremio maçına hoş geldiniz. Çok zorlu. Takılabiliriz. <clears throat> Batista ile ilerliyoruz. Artık oyunu öğrendiniz. Bu arada tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu oyuna göstermiş olduğunuz ilgi beni çok mutlu etti. Tsubasa'yı kimse bilmez diyordum. Ancak böyle yirmi beş yaş üstü takipçiler bilir diyordum ama Tsubasa hala yayınlanıyormuş. on yaşında, on bir yaşında, dokuz yaşında olup da Tsubasa'yı bilen arkadaşlarım var. Çok sevindim gerçekten. Yalnız bu adamın bizi burada tutması hiç hoş değil. Topu yüzde doksan ihtimalle kaptırabiliriz. O yüzden şuraya pas vereceğim. İyi, iyi, iyi. Es geçti. Bazen böyle es geçebiliyor. Mesela orada şut çekmek için bloklamışsa veya kaymışsa es geçebiliyor. Haydi bakalım. Şimdi buradaki bir olay, bu kaleciyi geçemeyeceğiz. Tsubasa'yı sinirlendirmek. Bunu sadece söyleyebilirim. O yüzden bol bol şut çekeceğim arkadaşlar. Ama böyle basit şutlar olmayacak bunlar. Göğsümle indiriyorum. Yine yakaladılar. Çok çabuk yakaladılar bu sefer. Şöyle bir verkaç denemesi. Evet, onu da geçti. Çok güzel. Şimdi kaleci ve dört numaraları var. Topu bırakırsam dışarı gider. O yüzden şut deneyeceğim. Yapabilece- yapabileceğim başka bir şey yok. Meao çıkmadı kalesinde. Vuruyorum. Gil'in volesi geldi. O bende diyor Meao. Ve topu çok rahat çıkardı. Bak, bak Tsubasa direkt sinirlendi bile. Olamaz dedi. Tsubasa'dan bir tepki geldi. Oyun öyle bir şey ki. Tsubasa pozisyonda yok ama tepki geldi Tsubasa'dan. Haydi devam edelim. Bu arada dört saatlik, tam dört saatlik Twitch yayınından çıktım. Şu anda saat gece dört buçuk. on ikide başladım. dört saat sürdü arkadaşlar. FIFA oynadık. Harika bir yayındı. Bunu bırakıyorum. Tsubasa'ya gelirse iyi işler olabilir. Çat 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 çat. Eh.
Evet. Bir fake. Top Tsubasa'ya gelir mi? Tekrar G ile geldi top. iki numara var ve kaleci kötü görünüyor. Haydi bakalım. Şutumuzu yapıştıralım. Ne olacak? Uzaklaştı top. Babington'a geldi. Bunun kafası iyi. Yine iki numara var karşıda. Bir ıskalama yapabiliriz. Şu anda rakip oyuncuların normal adamları bile e, çok iyi. Bu topları kesebilecek derecedeler. Bakın kesiyorlar. Top Marini'ye geldi. Defans oyuncumuz çıkmış. Önünde kimse yok. Bir pasla kontrol edelim. Tamam, hadi vuralım. Vuralım. Bunu kesecekler kesin. Kestiler. Ama atak devam ediyor. Bir korner. Şimdi kornerde taktik yapmam lazım arkadaşlar. Nasıl taktik yapacağım? Korneri Babington kullanacak. Yerleri değiştireceğim. Evet. Bakın şöyle. dokuz numarayı buraya alacağım. Ya da şöyle daha uzağa alacağım. dokuz numarayı buraya alacağım. Tsubasa'yı buraya alacağım arkadaşlar. Şu altı numara topu kapabilir. O yüzden altı numarayı şuradan ortalığı karıştırsın diye buraya koyuyorum. Topu dokuz numaraya atacağım ve fake atacağım daha sonra. O top Tsubasa'ya doğru gidecek. Aynen böyle. Tabi top uzaklaşmazsa. Bravo, çok güzel. Jill bıraktı. Top Tsubasa'ya havadan geldi. Kafa ve röveşata var. Ama şu anda bunu demeyeceğim. Denemeyeceğim tabii ki. Kafayı deniyorum. Çünkü bazı olaylar var. İlk oyuncu değemedi. İkinci oyuncu uzaklaştırdı. İnanamıyorum. Tsubasa'nın kafasını uzaklaştırdı. Çok sinirlendik. Bunları geçmek gerçekten zor olacak. Birini pas kes, diğerini çık yapıyorum. Uzaklaştırdı. Rastgele uzaklaştırdı ve top bizde, bravo. Kaleci kötü durumda mı? Hayır. Kalecilik hiçbir şey yok. Topu tekrar Tsubasa'ya atıyorum. Top havadan geldi. Bunları bıraksam belki penaltı olabilir. Vuracağım arkadaşlar. <clears throat> Normal kafa vuruyorum. İlk oyuncu değemedi. Top kaleye gidiyor. Meao topu yine çok rahat çıkardı. Bu da mı diyor Tsubasa. Bakın izleyin. Bizim şutlarımızı tuttu. Kafa ve voley yeterli olmuyor.
Ne yapabilirim? Evet. Buldum. Drive rövaşata vurmalıyım. Normal. Bakın şimdi maç devam ediyor. Buraya pas at diyor Tsubasa. Ben, ben hiçbir şey yapmıyorum. Okey, yapabilirim. Meao şaşırıyor. İlk defa Tsubasa yeni bir şut deniyor şu anda. Durduracağım diyor. Olamaz diyor kaleci. Fileyi deldik. Ben bunu ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Oha! Fileyi deldi falan diyordum böyle. İnanılmazdı ya. Gerçekten inanılmazdı arkadaşlar. Hadi Tsubasa'nın drive şutunu kullanmadan onu sinirlendirmeye başardık. bir sıfır öne geçtik. Bu bize bedavadan verilen bir gol. Tsubasa'nın artık yeni bir şutu var. Bunu da söyleyelim. Pas at. Çok güzel. Tsubasa ayağını uzattı pas atması için. Bakın Tsubasa bile bu topu kesemedi. O da değdi, kesemedi. Top on numaralarında. Şimdi bunların şutları çok tehlikeli arkadaşlar. Şut çekebilir diye bloklayacağım. Faul. Bakın on üç dakika yirmi iki saniye var. Bastığım an yerleri değiştireceğim. Evet, yerleri değiştir. Ee, üç kişilik bir barajımız var. Şöyle yapacağım. Bu on bir numaranın on bir numaranın pek benimle işi yok. Şut çekerse eğer buradan bir kişi daha topu çıkarabilir. Ne kadar top yavaşlarsa o kadar iyi arkadaşlar. O yüzden şöyle buraları biraz fazla tutacağım. Ee, Tsubasa'yı ileri almak istiyorum. Drive, e, drive rövaşatayı artık yiyor bu kaleci. O yüzden belki bir şeyler yapabilirim. Haydi. Defans sol mu sağ mı? Sol. Hayır, sağ taraftan attı. Golü yiyebiliriz arkadaşlar. Barajı geçti. Bravo kaleci ya. Bravo, çok iyi çıkardı. Atak devam edecek. İşte Da Silva'ya top yerden geldi. dört tane oyuncu var arkadaşlar. Hayır. Dördünde çıkıyorum. Dördünde çıkıyorum. Bakalım ne yapacak. Çok tecrübeli defans oyuncularımız var. Uzaklaştı top. Bravo çocuklar. Haydi on dakika kala bir sıfır öndeyiz. Bu topu buraya aktarabilirsem eğer bu iş bitecek. Çok zor bir top ama işte bu kadar. Tsubasa'ya top yerden geldi. O kaleciye çalım atmayı deneyeceğim. Haydi bakalım. Arkadan dokuz numara da geliyor. Eğer top sekerse, olur da top sekerse arkadaşlar gol.
Gökkuşağı çalımı hiçbir işe yaramadı. Bakın bu kaleci çok zor. Bu kaleciye gol atmak çok zor gerçekten. bir sıfır öndeyiz. Golü yersek bir gol daha çok zor buluruz. Kes o topu. Kes o topu. Bravo be oğlum. Bravo be oğlum. Bravo be oğlum. Şimdi burada arkadaşlar pas, bu adamın en iyi özelliği. Pas deneyeceğim. Uzaklaştıracağım. Uzaklaştırma daha garanti. Bu daha garanti ama dönen top onlara düşebilir. Haydi bakalım. Haydi Tsubasa. Ya hayır be. Ya yine aynı tangoya düştüm. Kesecekler. Güzel, güzel. Bu analoğun azizliğine uğruyorum. Haydi bakalım. Tsubasa'ya o topu kazandırayım. Pas. Tsubasa dört yüz altmış dört kaldı. Ben bir süper röveşatayla bir gol daha bulmak istiyorum arkadaşlar. Topun havadan gelmesi lazım Tsubasa'ya. Top yerden geldi, olamaz. Aa, kaleci var. Bu topu eğer kaleci çıkarsa ve bu topu ıskalayabilirsem kale yine boş olacak. Tüh, çıkmıyor ya. Çok uyanık bir kaleci. Penaltı. Ancak penaltılardan filan atabiliriz buna. Haydi be, yerden geldi. Meon orada. Şutu çekiyorum. Yine yerde. Yine bekliyor. Rahat kurtaracak ama. Oo, zor kurtardı. Zor kurtardı. Top Tsubasa'ya yerden geldi. Meon kötü görünüyor. Haydi be oğlum. Bir vole. Bu top girebilir arkadaşlar. Bu sefer bu top girebilir. İnanın. Tüh. Kaleci yine kötü görünüyor. Ne yapabilirim? Oo, Cil'in yüzdesi bitmiş arkadaşlar. Bununla şut bile çekemem. Bu topu göğsümle indireceğim. Ve bu topu havadan Tsubasa'ya atabilirsem arkadaşlar. Tsubasa'nın da yüzdesi bitti. iki yüz yetmiş sekiz kalmış. Havadan geldi. Havadan geldi. Bak. Bu çok zor bir şut. O yüzden enerjimiz yetmeyecek buna. Basıyorum. Enerji kalmadı. Buna bakarız. Sanırım üç yüz altmış falan istiyordu. O yüzden ben normal röveşata çekiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım deneyelim. Normal röveşata girmesi zor ama deneyeceğim. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Gecenin dört buçuğunda sabaha karşı beş. Tsubasa'nın golüne seviniyorum. Bir FIFA golüne değil. İyi defans yapmamız lazım. İlk yarıyı bu şekilde bitirirsek bir de Tsubasa'yla falan artık oynamamam lazım arkadaşlar. Enerjisi bitti adamın. Kayıyorum, kayıyorum, kayıyorum. Hepsiyle kayıyorum arkadaşlar. Bir faul olursa... Oo, bravo ya. Bravo. Haydi maçı bitireceğim artık. on numara arkadan kovalıyor. Boşa kaçmam lazım. Boşa kaçtım. Hiç aldanmamam lazım o on bir numaranın koşmasına filan. Geriye doğru, geriye doğru.
Geriye doğru, geriye doğru. Hiç atağa kalkmamam lazım arkadaşlar. İlk yarıda müthiş bir skor bu. Yürürken aynı zamanda Tsubasa'nın filan yüzdesi de doluyor bu şekilde. Biz üç üç azalırken onlar iki iki doluyor sanırım. Güzel. Harika bir ilk yarı geçirdik arkadaşlar. İkinci yarıda böyle devam et. Hemen şuna bakıyorum. Durum. Tsubasa iki yüz altmış altı basıyorum. Bakın Tsubasa'nın drive röveşatası arkadaşlar üç yüz yirmi götürüyor. Ama inanılmaz bir şut. Gerçekten onu durdurmak imkansız gibi bir şey. Tsubasa iki yüz altmış altı, bakın top çevireceğim. Top çevirerek Tsubasa'yı biraz doldurmaya çalışacağım. Bu kaleciye gol atma taktiklerinden biri sanırım kaleciyle karşı karşıya kalıp drive şut çekmek. Normalde drive şutu çok rahat kurtarıyor. Ama kaleciyle karşı karşıya kaldığımızda drive şut çekersek topu uzaklaştırırsa e, boşa düşen oyuncu, yani top topla buluşan oyuncu boş kaleye gol atabiliyor. Değişik taktikler vardı çok eskiden. Ben bunları ben bu oyunu bitirdiğimde kaç yaşındaydım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda yirmi dokuz yaşındayım. Sanırım on iki yaşındaydım. doksan yedi yılı filandı bu oyunu bitirdiğimde. Belki daha erken. O zamanlarda bunları düşünebiliyorduk ya. Hakikaten. Faul olsun. Çok güzel ya. üç dakika daha gitti arkadaşlar. Bu arada kameradan kendime bakıyorum da şu anda gözlerim pert olmuş durumda. dört saatlik Twitch yayından çıktık. Her gün bir Tsubasa bölümü atmak istiyorum. O yüzden uyumadan ki sabah dokuzda kalkacağım. Vurdurmayın, vurdurmayın. Önünü kapatın. Kapatın, gol yiyebiliriz. Verkaç gelecek herhalde. Yok. Kapatın, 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 kapatın. Bravo. Bu oyuncumuz çok iyi. Kayacağım. Şut çekti. Tuh, tüh. Blok yapsaydım. Keser, değer yine ya. Golü yiyebiliriz arkadaşlar. Bravo kaleci ya. Harikasın. Harikasınız çocuklar. Haydi kontra atak. Yürüyeceğim. Yürüdükçe yürüyeceğim. Bakın göstereyim size. Tsubasa'nın şu anda enerjisi üç yüz altı. Yürümeye devam edeceğim. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. yirmi dört artmış olması lazım Tsubasa. üç yüz altı mıydı? Heh, yaklaşık. üç yüz dört müydü? Öyle bir şeydi. Karşımda bir oyuncu var. Bu topu benden kapabilir. Puh, kesti vallahi kesti. Hem ayak uzatmadı ha. Tsubasa'nın onu durdurması lazım. Bravo. Tsubasa durdurdu. Bu adam kesinlikle bana çalım atmaz. Pas verecek. Tüh. Güzel ya. Bir faul daha. üç dakika daha gitti.
üç dakika daha gitti. Bravo. on yedi dakika kaldı arkadaşlar. Tsubasa'nın o drive röveşatasını çekebilmek için üç yüz yirmiye ihtiyacım vardı. Onu bir kere daha çekersem o bir gol daha demek. Bir direk falan olmazsa eğer. Pas verecek. Pas verecek. A- ayak uzattım. Kes onu. Uzaklaştır be. Uzaklaştır. Atağa kalkıyoruz. Yürüyün. Haydi. Bu çok güzel bir atak olabilir. dokuz numaraya atacağım bu topu. İndir. Göğsünde indir. Zaman geçiriyorum. Biraz ilerlersem kaleciyle karşı karşıya kalırım. Zaman geçiriyorum. Ee, yedi numaraya atacağım şöyle. Tsubasa'nın ceza sahasına girmesini bekleyeceğim. Evet. Müthiş bir şey. Hem de nasıl yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Cila atacağım bu topu. Gerçi yüzdesi yok. Iska geçeceğim. Fake atacağım. Tsubasa'ya gelecek. Tsubasa'ya gelecek. Havadan da aynı zamanda süper röveşata atacağım. İnşallah Tsubasa, Tsubasa topla buluşur. Bravo ya. Kaleci hem kötüdür. Yok. Süper röveşata arkadaşlar. üç yüz yirmi gücümüz gidiyor. Haydi bakalım. Haydi bakalım oğlum. Penaltı olabilir. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bravo çocuklar. üç sıfır. Çok zorlanırım dediğim takımı üç sıfır mağlup ediyorum şu anda. Haydi bakalım. Gol yemedik ya. Bu takımda takılma ihtimalim vardı gerçekten. Va- hala da olabilir. Da Silva kayacağım. Bir faul daha yap be. Bir faul daha çat. Belki on beş dakika gitti ya faullerden. Kes önünü. üç kişi durdurdu. Bu adam bununla kayacağım. Bununla kayacağım. Tsubasa'yla da blok yapacağım şut çeker diye. Zaten Tsubasa'nın gücü yok. Kaydım. Çalım attı. Kaydım. Çalım attı. Şut çek. Tüh, herkesten sıyrıldı. üç kişi gitti. beş numarada durdurur mu onu? Ne yapar? Bence bu buna da çalım atacak arkadaşlar. Şut çekmeyecek. Pas verdi. Allah kahretsin. Verkaç yaptı hatta. Şimdi kaleciyle karşı karşıya. Kaleciyi çıkartacağım tabii ki. O da zıpladı. Kaleci de zıpladı. Bravo. Uzaklaştı top. Bir iki dakika daha gidiyor. Kornerlerde sanırım iki dakika gidiyor. Hayır, değiştirmesin. Ha, yine üç doğru. Kes oğlum. Kes oğlum. Kes oğlum. Bravo oğlum. Bravo, atağa kalkıyoruz hadi. Bu maç bitti gibi. Tsubasa'nın enerjisi yok. Tsubasa'yı atarsam kaptırabilirim. Şöyle düz top atarsam dokuz numaramız alabilir onu. Kimse çıkmazsa önümüze. Bravo. İşte böyle stratejik. Git boş alana. Git boş alana. Git. Bitir maçı.
üç numara bizi kovalıyor şu anda. beş numara önümüzü kesti. Şut çekeriz diye. Tsubasa gerilerden geliyor. Biraz bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bekliyorum. Hakem saatine baktı. sekiz numara durdurdu bizi. Abo. Enerjimiz sıfır. Bu topu kesin kaptırdık. En iyisi ver kaç. Enerji kalmadı. Hiçbir şey yapamam. Çat. Maalesef. Hiç dikkat etmedim ya. Sıfırmış enerjisi. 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 Pas atar. Çok cesaretliler ya. Çalım atıyorlar. Da Silva'ya geldi. Da Silva bir marifetini göremedik bunun da. Çalımları çok iyi diyordu değil mi? O yüzden bizi ipe dizdi. Hadi bir kere daha kayalım. Çalımları hakikaten çok iyiymiş. Gol yemeyin ya. Gol yemeyin ya. Sanırım bu atak gol. Kes oğlum. Kes oğlum. Tüh. Havadan geldi. Kafaya atacak. Da Heh. Çok iyi oldu ya. Çık bir kere daha. Çık bir kere daha. <laughs> Hakem maçı çok güzel bir yerde bitirdi. Bazen süper şutu çekiyorsunuz, top havadayken maç bitiyor. İşte bir hikaye daha. Tsubasa kazanmalı. Buna izin verme. Ne? Oo işte esrarengiz Meao. Tsubasa için zor değil. Sen kimsin? Flamengo Rio Kupası'nı kazanabilir. Doğru. Tsubasa sadece onların iyi bir oyuncusu. Sende de Süper Striker olabilecek kapasite var. Süper Striker. Hazır olmak için daha çok çalış. <laughs> Ne, ne esrarengiz bir tip ya. iki üç şey söyledi, adamın kafasını karıştırdı gidiyor. Hadi bakalım. Merak ettim. Bu adam kimdi? Ve Süper Striker derken kimi kastetti?
Çok güzel bir hikayesi vardı. Şimdi Palmeiras'la oynayacağız arkadaşlar. Tabi bunu bir sonraki bölümde yapacağız. Maç raporu, Tsubasa arttı. Bir sürü oyuncu arttı. Yüzdeler yavaş yavaş yükseliyor. Bu takımın da bilgisine bakalım arkadaşlar. Ney'nin çalımları iyi. Toninho'nun şutları etkili. Bakalım neler olacak. Hiç zaman kaybetmeden bir Tsubasa bölümünü daha noktalamak istiyorum arkadaşlar. Kırmızı Kep'te Tsubasa tüm heyecanıyla devam ediyor. Bu seriyi takip ettiğiniz için, beğeni butonuna bastığınız için, yorum yaptığınız için, paylaştığınız için çok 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 teşekkürler. Hiç beklemediğim bir tepkiyle karşı karşıyayım. Tsubasa'ya çok fazla ilgi var. Sizleri çok seviyorum. Kırmızı Kep'te bir bölüm sonra tekrar beraber olmak dileğiyle, başka videolarla da beraber olmak dileğiyle. Abone olmadıysanız abone de olun. Hemen şu benim ne tarafım oluyor? Sol tarafım oluyor. Evet, bu tarafta oluyor. Basın, abone olun. Haydi hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Müthiş bir gol Alper Potuk. otuz metre, yirmi beş metre, yirmi metre ne olursa olsun doksana taktı Alper Potuk. Hayata döndürdü bizi. İlk şut denememiz Burak başarılı. Başarılı. Farkı beş sayıya indirdik. İlk daha fazla bağıramam arkadaşlar. Yoksa bina ayağa kalkar. Bu gole nasıl tepki vereyim ben? Ne diyeyim bu gole ben? Ne söyleyeyim bu gole ben?